Ama önemli olan burada bütün oradaki
Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon, Bodrum'daki billboard ihalelerini bundan böyle belediye tarafından kendilerinin yapacağını açıkladı.
bir beraberlik çalışma olunca Bodrum için aklın yolu bir oluyor.
Daha önceki yıllarda belediye tarafından Bodrum Belediye Gıda AŞ'ye devredilen ve Gıda AŞ tarafından ihaleye çıkarılan açık hava reklam alanlarının sözleşmeler bittikten sonra belediye tarafından kiralanacağını açıklayan Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon, "Belediye olarak anlaşmaları biz yapacağız. Bu işle ilgilenen profesyonel kişilerle görüşmelerim var" dedi.
Hatta bizim bu seneki sunumumuzun içinde de vardı, dikkat etseniz. İkinci yıl sunumumuzun içine bakarsanız.
Geçtiğimiz yıllarda Kent Haber'in birkaç kez gündeme getirdiği ve yarımada genelinde akıllarda soru işareti bırakan şekilde kiralanan açık hava reklam alanlarının sözleşmeleri 31.12.2011 tarihinde sona eriyor. Şu anda iki firma tarafından kiralanan bu alanlarla ilgili ihalenin ne zaman yapılacağını sorduğumuz Başkan Kocadon, ihale tarihi hakkında net bir şey ifade etmemekle birlikte sözleşmelerin sona ermesini beklediklerini vurguladı. Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon konuyla ilgili olarak Kent Haber'e şunları söyledi.
Yok, hayır. Sözleşme bittiği zaman Bodrum Belediyesi'nin yetkisine geçecek biliyorsunuz. Şirketimize şu anda. Bodrum Belediyesi olarak yapmak istiyorum şeyi, anlaşmaları, sözleşmeleri. Onun için günü bitmesini bekliyorum. Ve özellikle bu iyi yapan, iyi bilen profesyonellerle, özellikle İstanbul'a gittiğim her yerde, özellikle Şişli Belediyesi ile olsun, diğer belediyeyle olsun, bu konuda bilgiler alıyorum. Ve Bodrum için en hayırlısı neyse onu yapacağım bu konuda.